Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Balıklar için aslında yükseltici bir tutulma efekti söz konusu. Nasıl değerlendireceğiniz sizin bugüne kadar elde ettiğiniz deneyimlerle bağlantılı olarak şekillenecektir. Özellikle ilişkiler bazında sınamalara tabi tutulabilirsiniz. Eğer sorunlu ilişkileriniz varsa evet burada bir bitiş noktasına da gelebilir. Çünkü ben tercihini daha yoğun yapacak olduğunuz tutulmalar hattındasınız. Eğer çocuklarınızla ilgili bir razılık durumu varsa, eğer de bir ilişkide sorun varsa bu hızlanabilir maalesef bu döngü içerisinde. Bazılarınız hamileyim haberini alacaksınız. Bazılarınız çocuklarınızla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. Tüm bunlar sizin hayata olan motivasyonunuzu, inancınızı yükseltecek şekilde kendisini gerçekleştirecek. Ama ilişki içerisinde bazı sorgulamalara da bu dönem içerisinde gidiyor olabilirsiniz. Bunlara maksimumda dikkat etmenizde fayda var. Birlikte çalıştığınız kişilerle alakalı olarak ego sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Dikkat. Paranızı pulunuzu yönetmede dengesiz dürtüsel harcamalar olabilir. Buna da özellikle dikkat etmek durumundasınız. 21 Eylül'deki tutulmada rahatsızlıklar, çeşitli immün sistemini yoracak rahatsızlıklarla uğraşıyor olabilirsiniz ya da nedeni belirsiz fibromiyalji gibi. Bunlara da özellikle dikkat etmenizde fayda var. Sizi çok yakından ilgilendiren bir tutulma hattındasınız. Umuyorum ve diliyorum bütün bu açılımlar işinize yarayacaktır. Daha güzel, daha sağlıklı günlerimiz olsun. Maksimum kalitede bu tutulmanın da etkilerini görüyor olalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.